Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pazienza. Yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Diana pickledik. Bu sefer mid'de oynuyoruz Diana'yı, jungle'da değil. Bayağıdır Diana videosu atmıyoruz. Bir Diana videosu atmak istedim. Diana ile üç win'lik streak'teyiz. üç galibiyet serimiz varmış. Ee, bu arada arkadaşlar ses tonum için özür diliyorum sizden. Biraz kırgınlık var. Hava değişimi. Soğuk almışız. O yüzden e, sesim bu video böyle olacak gibi görünüyor. Şimdiden kusura bakmayın. Banları görüyorsunuz arkadaşlar. E, support'a Brand aldık. Kayn Jungle, Warwick Top Lane, Jinx A D C. Ya picklerimiz Kayn. Kayn pick'i late'de çok güçlü arkadaşlar. Kayn'ı beğeniyorum ama oynamayı e, bilen oyuncu çok yok. Kayn'ı çalıştırmak kolay değil. Karşıda Yone Yasuo ikilisi var. Artı Riven çekmişler. Ee, karşı takıma ka- bu karşı takım full fiziksel hasar oldu. Bunlara bir zırh çekmemiz şart yani. Bu rakibe çekeceğimiz ayakkabı zaten Ninja tabi olacak. Ee, onun dışında bir de bu kristal yansıtıcıyı erkenden çıkabilirsem çok iyi olabilir. Ama erken çıkarsak hasarımız düşer. Son item de yapabilirim. Bakacağım, tamamen duruma göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Ama bu rakibe karşı zırh çıkarsak kolay öldüremezler bizi. Şimdi Brand'de ustalık yok. Jinx'in ustalığı düşük. Ee, Kayn ve Warwick'te ustalık var. Ee, bot lane'den pek ümidim yok arkadaşlar, o yüzden. Ustalığı düşük olan adam oynayamıyor. Bir de Jinx'le Brand ikisi de Ignite girmiş. Ya tamamen troll bir bot lane'le birlikte oyundayız. Umarım fazla beslemezler rakibi. Ee, Yone Yasuo rakipte. Yasuo top lane, Yone mid lane. Yone'ye karşı her türlü lane'i kazanabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada Diana hala metanın en güçlü büyücülerinden biri diyebilirim. Ee, nerf yemeyen uzun zamandır tek hero Diana olabilir midde.
Bu yüzden taşıma potansiyeli bayağı yüksek. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Maça başladık. Ee, karşımızda Yone olacak. Yone'ye karşı lane'i kazanabiliriz her türlü. Riven Jungle. Ee, Riven da mobil bir şampiyon. Ona dikkat etmem lazım. Çünkü bizim hero'muz mobil bir hero değil arkadaşlar.
Ayın da gelecek.
Önde kalırsak direkt cezalandırılabiliyor.
Artık beni dışlamayın.
Yani konuma dikkat edeceğiz Diana oynarken.
Gerçekleri
Aa, Yasuo geldi mi de? Yasuo da olur. Eyvah eyvah, bizim red'e bastılar. Invade'e geldiler red'e. Geliyorum oraya, iki level'ım. Oynayalım oraya.
bunu yapmam
Gel bakayım buraya Blitzcrank. Aha, Riven sattı orada kule altına girip.
artık geri dönemem.
Gel bakayım oğlum buraya. Yat da dedim lan, yat aşağı. Abi rakip invade'e gelip oyunu sattı burada. Red buff'ı çalıp ilk kan oldu rakip jungle bizim jungle'a.
Sonları yalan yok.
Ben de support'u kestim. Bot lane'imiz uyuyor arkadaşlar bu sırada. Bot lane'imizde Kai'Sa ile kardeş kardeş farm atıyorlar. Bu bot lane'den ümidim yok demiştim. Harbiden de öyle gibi görünüyor. Adamlar gelmedi lan yardıma, şaka bir yana.
Gözlerimde
Gel bakayım buraya Yasuo. Oha. Yasuo beni kesiyor neredeyse. Nasıl lan? Riven mid'e deniyor.
ay
Şurayı alıp öyle base atacağım.
başka seçeneğim kalmadı.
Base'in bozdurma güzel. Base'e attık. Hemen mid'e move'layacağım.
Ne olmadan
Aa, Jinx'e bak. Kuleye öldü. What the hell? Gözlerim kanadı.
güneş batmalı.
Abi gözlerim kanadı. O ne öyle? Yasuo gel oğlum buraya. Dedim lan yat aşağı. Yasuo flash. Hemen base atayım. Riven buraya gelene kadar ben base'e gitmiş olurum. Çok iyi.
Güzel. Lane'i de kazandık arkadaşlar. Oyunun bittiği yerde olabiliriz. Oyunun kırılma anlarından birini yaşadık şu an. Mid'de kill alarak. Ee, öne geçmiş Diana her türlü oyun taşıyabiliyor. Öyle bir kapasite var char'da.
Gözlerimde perde yok.
Yukarıda ne oluyor? Aha, flash attı.
Bunu yapmam lazım.
Gel bakalım buraya Yasuo.
Geceye kucak.
E'mi counterladı ya. Yat oğlum aşağı, ölme lan. Aha. Abi bir can kaldık, çok iyi. W sayesinde yaşadık burada. Tertemiz bir oyun moruk. Bir kill aldık artık, Yasuo'nun oyunu bitti burada.
Güneşin
Ee, yirmi gold pabuç bekleyeceğim arkadaşlar. Bu arada artık papuç satılıp yeni item alınabiliyor. Eskiden yapılmıyordu Wild Rift'te. LoL'de vardı bu. Yani arkadaşlar şöyle bir trick vereceğim size. Oyun late game olana kadar pabuca ihtiyacınız var. Ama herkes full item olduğunda paranız varsa pabucu satıp yeni item ekleyebilirsiniz çantanıza. Daha avantajlı olacaktır late game'de. Yani full item olduğunuzda pabucu satabilirsiniz. Bu önemli. Önemli bir detay. İşinize yarayacaktır. Geliyorum aşağıya. Ne oluyor orada? Kes bunu.
göremiyorlar.
Ah lan. Yetişemedim ona. Var mı dive'ımız?
Baş
Yat oğlum aşağı Raven. Blitz geldi. Kaç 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 kaç. Blitz çekmeden.
sonları ölüm olur.
Eyvah eyvah. O farmı kesme çok iyi lan. O farm ölseydi çıkamıyordum bu arada.
Gözlerimde perde yok.
O farm hayatımı kurtardı arkadaşlar. Minyona bir teşekkür borç. dört sıfır olduk. Geliyorum. Yasuo'nun sıfır üç oynuyor. Abi şu Yasuo'lar ve Yone'ler arkadaşlar. Oyun kazanmayı hak etmiyor mu yoksa?
Beni dışlamayın.
Ne dediniz o işe? Bak bak beni çekmeye çalışıyor. Gel bakayım bunları bir keselim.
Işığımı
Yat oğlum aşağı sen bir blitz. Geliyorum, oynarız kanka buraya. Abi bak çok iyi ulti.
Gözüm açık. Onları
Tuttu beni. Bu kez. Of, bir canım kaldı. Aa! Çok iyi. Abi mevzuya bak.
ya asi.
Yine bir canla çıkmayı başarıyoruz. Ölmüyor abi. Hero'muz ölmüyor ya. Böyle bir şey yok. Ya biz bu hero'yu oynuyoruz arkadaşlar ya da bu hero çok güçlü. Şuraya bir ward. Canım çok az ama aldılar daha ejderini. Yok abi, buraya oynanmaz. Ben base'i koyuyorum. Abartmaya gerek yok. Bir ninja tabi alalım.
Güneşin ışığına
Bu item güzel. İşime yarayacak ama mid'i niye pushluyorsunuz kanka siz ya? Abi bak Herald var. Şimdi aşağıya gitsem Herald'da savaş çıkabilir. O yüzden mecbur mid'e move'ladım arkadaşlar burada. Yani lane'imi de pushladılar. Ben çok geri düştüm şu an.
bana inanmıyorlar. Gerçekleri göremiyorlar.
Abi Herald'a gir ya. Herald'ı startla. Ya bot lane'in buraya move atması saçma oldu biraz. Evet, öldü zaten. Aha. Kes bunu. Şu bir. Devam devam devam. Kayısa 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 hey. Kaçma oğlum, nereye kaçıyorsun?
Güneş batmalı.
Öl artık. Yat oğlum aşağı. Oğlum niye ölmedi lan o? Damage yemiyor. Ah be. Bir saliseyle kaçırdım. Kili çalıyordum. Neyse ben base atıyorum. Bu canla oynayamam oraya.
Hayır.
Geliyorum. Double attı Yone. Hadi kestin onu. Çok iyi. sekiz sıfır olmuşuz bu arada. Rakibin sekiz kili var arkadaşlar. Benim tek başıma sekiz kilim var.
Başka seçeneğim.
Tek başımıza bir takım mıyız yoksa? Takımın on altı kili var. Yarısı bende. Ya tek başımıza oynuyoruz gibi bir hissiyat var şu an bende. Bakalım nereye kadar devam edecek bu durum.
Güneş
Şu an oyuna yüzde yüz katkıyla oynuyorum yani. Diana oynadığım maçlar hep böyle oluyor genelde. Diana'ya hakim olduğumu düşünüyorum. Oynarız buraya. Destek ekip.
bana inanmıyorlar.
O Flash Kai'Sa.
Rabadon bitti. Bir base atıp şapkayı takalım kafaya. Çok güçlü olacağız şapkadan sonra.
Kucak aç.
Şimdi ebedi küre çekelim üçüncü item.
Güneşin
Brand troll ya tam. Yakalanıp ölüyor sürekli. Devam ederlerse keseriz bunları.
gözlerimde perde yok.
Şu kuleyi açacağım.
Artık yalan yok.
Geliyorum oraya. Hadi Yasuo. Yasuo'yu kaçırdık.
Ayın da zamanı gelecek.
Güzel oynadık orayı.
Artık geri dönemem.
Şuradan bir blue buff alacağım. Alev ejderi var, rakibi üstümüze çekmemiz lazım. Riven burada. Yakala Riven'ı.
Başka seçeneğim kalmadı. Artık geri dönemem.
Devam takım. Abi takım nerede ya? Ya bu Warwick falan ne işe yarıyor arkada? Abi çok kötüsünüz siz ama ya. Beni boşu boşuna öldürttüler, gördünüz mü? Ya hepsini keseceğiz orada ya. Adamlar bana fokus zaten, gelip vursanıza. Adamlara free kill bile aldıramıyoruz, görüyorsunuz değil mi? İnanılmaz. Shutdown Yone'ye gitti.
Geceye kucak aç.
bin gold verdik adama. Yarım item.
Şuradan bir kuşları keselim, boş gitmeyelim abi.
Gerçekliği göremiyorlar.
Bütün lane'i pushlamışlar. Kaynak yok al alınacak haritada. Kai'Sa'yı keselim. Kai'Sa gel oğlum buraya. Dedim lan yat aşağı. Tek yedi direkt. Yukarıda da bizimkiler ölüyor ama üçte üç attı Riven. Oha.
Sonları ölüm.
Ha bunlarla harbi iyi kazanıyoruz bu oyunu ha. Aç bu kuleyi.
Güneşin ışığına aldan.
Çık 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 çık. Hepsi geliyor. Çık buradan abi.
Ayın da zamanı gelecek.
Hemen bir mid push alalım. Bak mid kulemi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hala yıkılmadım mı ayaktayım diyor. Daha damage gelmemiş kuleye.
Güneşin ışığına aldan.
on iki bir oynuyoruz. Ölmek istemiyorum. Şurayı pushlayıp base atacağım.
Tamam da.
İtemim bitti. Aha. Çok iyi çekti lan.
Gece
Şöyle bir koridor totemi bırakıp base atacağım. Abi salın artık.
Geceye kucak aç.
Bu Kai'Sa'ya geliyorum da. Of çok ulti attı Kai'Sa flash. Oraya giremem. Base atacağım. Bu kadar deep fight atarsak e, kaybedebiliriz bu arada.
Gözlerim artık beni dışlamayın.
Şu an daha garanti oynamamız lazım. Rakip oyunu soğutmaya çalışıyor. Bir de bizi sattırmaya çalışıyor daha doğrusu.
Ay ışığı.
Geri çekildiler bayağı. Yemi yemememiz lazım.
Artık yalan yok.
Harbiden oyunlar dönebiliyor ya çok rahat.
Bana inanmıyorlar.
Oyunu kaybetmek istemiyorum. Bir hataya bakıyor şu an oyun.
Aha Kai'Sa. Kai'Sa çık ortaya. O Kai'Sa benim ekranda öyle arkadaşlar. Sizin ekranda yaşıyor mu? O beni gördü totemden. Base mi atıyor lan? Vallahi base atıyormuş.
Gerçekleri göremiyor.
Bak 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 hareketlere bak. Dedim lan yat aşağı. Kai'Sa'yı var ya oyundan soğuttuk.
Artık
Adam farm alamadı ya bizim yüzümüzden side'da. İşte A D C ile side'a gitmek bu yüzden tehlikeli arkadaşlar. Eğer side'a iyi oyun yaparsanız çok rahat e, rakibi geri düşürüp öne geçebiliyorsunuz bu şekilde.
ayın da zamanı.
İşte A D C'lerin lane bittikten sonra mid'e geçmesinin sebebi bu. Side'da push atamıyorlar. Cezalandırılıyorlar. Bu sebeple lane swap atılıyor oyunun ortasında, mid game'de.
İnanmıyorlar.
Mesela Yasuo ile Yone'nin gitmesi lazım side'a. Kai'Sa'nın mid'den çıkmaması lazım.
Bakmalıyım.
Desteğe gelin abi. Ejderi aldık. Hiçlik değneği bitti. Çok iyi. Devam devam devam. Oynarız buraya. Ya duvara bak.
İnci beni dışlamayın.
Ultimi bozdu. Kim yaşıyor rakipten?
Artık geri dön.
Kai'Sa yaşıyor bir tek. A D C'lere çıkmayı başardı.
Bunu yapmam lazım.
Şu an baron almamız lazım. Boşuna midi zorluyorlar. Barona dönün abi. Baron alıp bitireceğiz oyunu şu an arkadaşlar.
Gerçekleri göremiyorlar.
Aha. Kes mi lan? Yat oğlum aşağı. Adam baronu çalmaya içeriye giriyor ya. Yok böyle bir şey. Hiçlik değneği bitti. Şimdi son item kristal yansıtıcı çekelim. Artık var ya beni kesmeleri imkansız bu itemden sonra. Çok güçlü ya. Hero var ya arkadaşlar harbiden çok bozuk. Şu red buff'ı ben alayım.
Kadim çıktı. Kadim'i de alalım. Başlayın abi. Startla Kadim'i. Yat oğlum aşağı sen bir Yasuo. Yasuo var ya harbiden fena troll, trollettik Yasuo'yu ya. Hiçbir işe yaramıyor çocuk. Büyük minyon gibi geziyor haritada. Yasuo metaya giremiyor ya hiçbir zaman arkadaşlar.
Gerçekleri göremiyorlar. Ay
Kademi de aldık. Bitirelim abi oyunu. Oho. Kes bunu. Buna gel, buna gel. Abi o nasıl bariyer? Ölmedi lan. Bak Warwick yaşıyor bir tek. Warwick gelse buraya oyun bitmişti bu arada. Bak Warwick ne yapıyor? Oğlum adam Q S S almış lan. Oy. Şu an Kadim'le Baron'u arkadaşlar katliam yiyerek hiç ettik. Yani boşu boşuna alınmış bir Baron ve Kadim. Bu, bu, bu bufflarla oyunun bitmesi lazımdı ya. Kule bana bin yedi yüz vurmuş Nexus kulesi. Ya Kadim'le Baron'u alıp oyun bitiremedik şako gibi. Boşu boşuna oyun uzadı şu an.
Geceye kucak.
Dakika yirmi. Jinx'ten bir ulti. Hadi abi fight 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 fight. Aha. Yakala bu Blitz'i. Yavaşlayacak o.
Gözlerinde kaybol.
Şu bir. Devam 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 devam. Şu iki. Saymaya devam. Hadi oğlum takım. Takım gelin tanklayın şurayı. Yok mu? Aha ya. Şu üç. İki kill daha lazım bana. Şu iki. Ah be. Onu da base'de kesebilirdik bitmeseydi oyun. Ve oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Diana oynadığım her maç senaryo böyle oluyor genelde. M V P olmuşuz.
Yeni bir ay doğuyor.
on dokuz iki on bir yirmi kill alamadık. Üzgünüz. M V P olmuşuz. kırk dört K damage. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.